Merhaba değerli izleyicilerimiz. Özellikle günümüzde göz sağlığımız çok çok önemli. Ancak başka açılardan da göz sağlığımız önemli. Bakalım hangi açıdan konuşacağız bu dakikalarda. Başarı hikayelerinin konuğu Operatör Doktor Sayın Özgül Uğurtay. Hoş geldiniz Sayın Uğurtay.
Hoş bulduk. Ee, nazik e, davetiniz için de çok çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Çok naziksiniz, siz de çok zarifsiniz. Ee, değerli izleyicilerimiz, Sayın e, Uğurtay göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanı. Hal böyle olunca bugünlerde çok sık duyduğum bir cerrahiyi soracağım size. Ee, göz kapağı cerrahisi ya da göz kapağı estetiği.
Evet,
Hatta çok genç yaşlarda bile o göz kapağının düşüklüğünü görebiliyoruz. Elbette ilerleyen yaşlarda bir sorun haline geliyor. Hatta görme bozukluklarına yol açtığını duyuyoruz. Bütün bunları sizden öğrenelim önce.
evet.
Neden göz kapağı cerrahisi yapılır?
Evet, teşekkür ederim. Ee, gerçekten söylediğiniz gibi e, kırklı yaşlardan sonra, ellili yaşlardan sonra görüldüğü gibi e, aslında daha öncesinde de yapısal, e, bazen Asya tipi biliyorsunuz göz yapıları olabiliyor.
Evet, evet.
E, ya da göz şeklini değiştirmek isteyen genç kızlarımız olabiliyor. E, bu e, sebeple bize müracaat eden hastaları değerlendiriyoruz. Tabii ki her hastamızın e, olmak istediği gibi e, yapmak e, zorunluluğu dışında aslında gerçekten gerekli mi? E, hastanın istekleriyle bizim yapabileceklerimiz buluşuyor mu? Aslında en önemlisi o.
Temel nokta bu tabii.
Evet, ama çok güzel bir şey söylediniz. E, ben özellikle o hastaları kurtarmaya bayılıyorum. Hani görme alanı kaybı olan, e, artık böyle e, altmış yaşını geçmiş e, teyzelerimiz de gerçekten çok mutlu olarak çıkıyorlar ameliyattan.
Evet,
E, çünkü hepimiz için görmek önemli. Görmek bir tabii ki e, güzellik.
evet. Tabii doğamızın bazı e, yer çekimine karşı koyamayan özellikleri var. İşte sarkmalar, yaşlanmalar vesaire ama yapısal olarak da bazı kimselerde gerçekten o göz kapağı kirpiklerin üzerini dahi kapatabilecek kadar e, ileri derecede sarkabiliyor ve göz e, sorunlarına, görme sorunlarına yol açıyor.
Evet, evet, kesinlikle.
Değil mi?
Evet.
E, her yaşta yapılabilir mi bu ameliyatlar?
Ee, tabii ki her yaşta e, yapabiliyoruz ama şöyle e, on sekiz on dokuz yaşında bir genç kız bize müracaat ederse tabii ki onun özellikle bence psikolojik e, yani ailevi desteğini hani sorgulamak lazım. E, ama yirmi beşli yaşlardan sonra olaya birlikte karar verebiliyoruz aslında. E, bir de şu var tabii, doğumsal düşüklükler var. Yani doğumsal kapak düşüklükleri var.
Hmm.
O tabii çok farklı bir konu ama estetikten ziyade e, göz tembelliği olmasın diye mesela bir bebekte tek göz kapağı düşük doğabiliyor. Orada artık işin içine deri değil kas da girebiliyor.
Aa, evet.
E, bu sefer biz oradaki kası kaldırmamız ve güçlendirmemiz gerekiyor. Bunu da çocuk mesela sekiz dokuz yaşına gelmeden önce yapmak gerekebilir eğer göz Tembelliği riski varsa.
Öyle mi? Peki e, biliyoruz ki on yedi on sekiz hatta yirmi yaşına kadar gelişim devam ediyor.
Aynen.
E, yani yedi sekiz yaşlarında mümkün mü bu ameliyatları yapmak?
Evet. E, tabii şöyle e, bahsettiğim yapısal bozukluk mümkün.
Yapısal bozukluk varsa.
Kası hatta e, bir an evvel şöyle görmüyorsa eğer tam kapalıysa e, kaldırmak lazım. E, mesela çok e, e, hani e, etrafta belki görmüşsünüzdür. Tek göz kapağı düşük insanlar olabiliyor.
Evet, evet, evet.
E, eğer e, küçükken yapılsaydı göz tembelliğine yol açmıyor. Çünkü görmeyi kapattığı için beyne sinyal gitmiyor.
Hmm.
Dolayısıyla o göz o gözü terk ediyor bir şekilde bünyemiz. Evet, o yüzden yoksa estetik amaçlı değil aslında burada.
Tembelleştiriyor gözü.
Yoksa çok doğru söylediniz. E, normalde göz tembelliği riski olmayan hafif kapanmalarda on sekiz on dokuz yaşı bekliyoruz. Tabii.
Bekliyorsunuz. E, demek ki bebeğin ya da o e, çocuğun daha sağlıklı bir göze sahip olabilmesi için anne babaları uyaralım.
Evet. Evet.
Eğer böyle bir e, sorunla dünyaya gelmişse evlatları mutlaka o operasyon yapılmalı ki gözü kaybetmemek için.
Hı hı. Evet. Evet, aynen.
Peki, e, tabii estetik kaygılarla da e, yaptırıyoruz değil mi?
Evet.
Biraz daha güzel gözükelim, özellikle biz kadınlar.
Evet.
Makyaj daha e, güzel dursun, gözler daha güzel baksın diye. E, onlarda özellikle nelere dikkat ediyorsunuz mesela?
Evet. Ee, öncelikle hastanın e, bize geliş şikayeti çok önemli. Ee, ben e, dediğiniz gibi mesela makyaj yapamıyorum artık ya da e, bu e, göz kapağımın biraz daha hani çekici görünmesini istiyorum. Bir de bazı hastalarda şuna çok dikkat ediyoruz. Son zamanlarda göz kapağı düşüklüğü diye geliyorlar ama bakıyorsunuz yaşla birlikte kaş da düşüyor. Aslında onu hep ihmal ediyoruz ama e, hasta mesela bana göz kapağı estetiği için geliyor. Ama bakıyorum aslında kaşları kalktığı zaman göz kapağı gayet güzel gör.
Düzeliyor.
Çok iyi değerlendirmek e, lazım o yüzden hastayı. Her şey kişiye özgüdür. Yani burada özellikle bir terzilik gibi aslında e, bir taraftan da kişiye özel bir e, model, evet, uygulama yapılması lazım.
Tabii. Uygulama. Uygulama. Peki e, siz e, göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanı olarak e, kaş e, sorunlarına da müdahale ediyor musunuz? Yani kaşı düşmüşse ne tür bir müdahale uygulanabiliyor orada?
Tabii, tabii. Ee, şöyle, e, burada e, birkaç yöntem var kaş kaldırma yöntemi. E, kalıcı olarak, cerrahi olarak yaptığımız e, kaşın hemen üzerinden minik bir parça e, çıkarıp e, buradaki kası da kemik üstündeki zara dikip kalıcı bir e, kaş kaldırma yapabiliyoruz.
Kaş kaldırma oluyor.
E, bu arada e, bazen hastalar da iz korkusu oluyor tabii. E, haklı olarak. E, genelde kaşa çok yakın yapmaya çalışıyoruz bunu. Ama eğer birazcık daha fazla alım gereken hastalarda hasta minik bir böyle brow e, e, hani tatu, dövmeyle ya da kaş e, düzeltmeyle çok güzel e, idare edebiliyor, kapatabiliyor.
Hı hı. Kapatabilir onu.
E, göz çevresinde de hakikaten güzel bir etki, dinamik, enerjik bir görünüm biliyorsunuz. Hani botoks etkisi ama kalıcı bir botoks etkisi gibi düşünün.
Evet.
E, hastalar e, daha mutlu oluyor. Önemli olan neyin nasıl yapı, yani hastada neyin problem olduğunu aslında e, anlayabilmek.
Evet. Şimdi göz kapağı e, operasyonlarını duyuyoruz. Göz kapağı kaldırma, işte oradaki sarkmaları düzeltme operasyonu. Peki alt gözlerde de yapılabiliyor mu? Çok hassas bir nokta değil mi burası?
Evet, kesinlikle. Ee, alt kapak üst kapağa göre gerçekten dediğiniz gibi çok hassas, iyi bir anatomi bilgisi ve deneyim gerektirir. Ee, zaten e, hekimler de kendi aralarında bile ayrılmıştır. Hani bazıları alt kapağa hiç dokunmak istemez. E, çünkü e, alt kapak gerçekten komplikasyona açıktır. Bunun da yine çok doğru değerlendirilmesi, ölçülerin çok düzgün alınması lazım.
Hı hı.
Hani e, yoksa etrafınızda belki görmüşsünüzdür, aşağı doğru bir çekim olabilir.
Aa, evet, evet.
Burası çok zayıf bir halkamızdır bizim.
Torbalanma gibi görebiliyoruz.
Evet, aynen. Yani burası yer çekiminde bir aşağıya zaten güç uygulanıyor. Bir de biz bunu cerrahi olarak yanlışlıkla aşağı çekersek çok çirkin bir görüntü olur. Dolayısıyla hastayı e, genelde biz orta yüz germeyle, yani biz bunu aslında orta yüz germe deyince aa, siz de mi yapıyorsunuz oluyor ama e, biz cilt yüz germiyoruz, yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Sadece göz altını yaparken buradaki yağ dokusunu da yukarıya kaldırıp hem hastada güzel bir gençleşme hem de bu komplikasyonu önleyici bir önlem alıyoruz aslında.
Hı hı hı. Yani gözle ilgili, göz çevresiyle ilgili operasyonlarda siz bir miktar güzellik de katabiliyorsunuz bize.
Aynen, evet, evet.
Şimdi göz şeklinden hoşnut olmayanlar da geliyor bize dediniz. Göze şekil vermek de olası mı artık bu e, cerrahi müdahalelerle?
Evet, çok güzel soru sordunuz. Ee, artık günümüzde gerçekten Hollywood yıldızları vesaire, hani bu e, tanınan ünlüler Cat Eye, Bella Eye, Badem Göz gibi e, gerçekten son dönemde popüler. Aslında bence e, insanlar birbirine benzemeye başladı. Ben de e, çok evet, evet o konuda aslında yine aynı noktaya geleceğim.
Sanki değil mi? Evet, evet.
Kişiye özgü, kişinin aslında yaşının güzeli ya da böyle o sıradaki o tatlı bakışı yitirmeyeceği, kendi karakterini çok değiştirmeyeceği e, bir güzellik katmak e, hedefim aslında.
Çok güzel.
Burada da genelde cat eye dediğimiz kedi gözle ben hiç e, uygulamıyorum ama badem gözü bazı hastaların alt kapakları biraz açık olur ya da böyle çok yuvarlak baygın bir bakış olur.
Hı hı.
Onu yok edebiliyoruz. Mesela bu bir endikasyon olabilir. Çünkü güzel bir tatlı bir bakış elde etmek istiyor. Minik bir girişimle bunu ya yandan bir girişimle yapıyoruz ya da buraya bir dikiş asarak minik bir dikiş, böyle çok ıı, E, yani uçuk bir değişiklik değil ama minik dokunuşla güzel bir bakış elde etmeyi hedefliyoruz aslında.
Minik bir dikişle. Peki görme bozukluğu gibi bir şey söz konusu olmuyor değil mi? Mesela ben şöyle gözlerimi çek, çeksem, kedi gözü dedikleri şöyle bir şey değil mi?
Evet, aynen. Evet.
Onu niye isterler?
E, çok popüler e, isteyenler oluyor gerçekten.
Modası mı oluyor bunun?
Evet, plastik cerrahlarımızdan çok iyi yapanlar da var gerçekten görüyorum. E, ama ben badem göz taraftarıyım böyle e, güzel sizin gibi. <laughs> Evet, badem gözleri olan e, gerçekten yani bazıları doğuştan buna sahip ama bazı insanlar da istiyor haklı olarak.
Ah, teşekkür ederim.
E, minik değişiklikler dediğim gibi. Bir de e, Türkmen, Özbek insanlar var.
Aa, evet.
Onlar e, çok cici hastalarım geliyor E, ve buradan da belki e, izliyorlardır.
Evet.
E, onlar e, mesela onlara yirmi altı yirmi yedi yaşında yaptığım oldu. Onlar tabii ki yazık güzel makyaj yapamamak, o kantal katlantıyı istemiyorlar.
Evet.
E, Asya'da da bu çok yaygın, e, bu cerrahi.
Tipik bir göz yapısı aslında.
Evet, evet, evet,
Benim de çok hoşuma gider aksine böyle e, sıcak sıcak içten bakan gözlerdir ama e, bazıları sevmiyor.
evet. Ama e, bazıları istemez e, ve güzel de oluyor aslında, irileşiyor gözleri.
Aa,
E, evet, e, hastalarım oldu e, o bölgeden de. Türkiye'de yaşayanlar da çok biliyorsunuz.
evet.
E, ve güzel sonuçlar elde ettik. Onlar mutlu olunca tabii ben de mutlu oluyorum.
Evet. Evet.
O ilk karşılaşma ameliyattan sonra çok güzel yani, önemli bizim için.
Evet. Peki o bu tarz e, bu çekik göz e, gözleri düzeltmek için yani daha çok böyle Japonlarda, Çinlilerde rastladığımız onun biraz farklı modeli oluyor değil mi?
Evet.
Türkmenistan'dan gelenlerde, Tataristan'dan gelenlerde, hatta bir de Eskişehir bölgesinde de e, o bölgede de yaygındır değil mi? O e, hafif çekiklik, değişik, evet.
Evet, evet, hafif çekiklik, evet, Asya tipi diyoruz. E, bu konuda yayınlar bile var.
Çok güzel gözdür halbuki.
Evet, e, Asya tipi blefaroplasti de yani üst, kapı, üst göz kapağı estetiği çok özeldir aslında. Değişik teknikler de ister.
Öyle mi?
Evet, çünkü bu iç bölge çok önemlidir onlarda. Asıl onları rahatsız eden bu içe doğru gelen bir deri katlantısıdır. Onları e, çok istemiyorlar genelde.
Evet.
E, biz e, yine onun istediği miktarda ne kadar değişiklik istiyorsa onu karşılıklı konuşup planlayabiliyoruz.
Yani ırksal özellikler mi diyelim? Onlar dahi artık e, bir küçük e, dokunuşlarla değiştirilebiliyor yani.
Evet, evet.
Bir de hem göz altlarında hem göz çevresinde e, mercimek büyüklüğünde daha küçük olarak böyle beyaz beyaz bezeler göre, beze mi deniyor onlara?
Hmm, evet, evet. Milya diyoruz biz de.
E, yağ dokuları mı?
Hı? Evet.
E, o konuda e, Bir uygulamanız söz konusu mu?
Hı hı. E, onu genellikle e, son dönemde çıkan Plexer, eskiden lazerlerle, yani e, cildiye hekimleri de bu konuda tabii ki e, çok bilgili gerçekten.
Hmm, evet. Yani sizin alanınıza giriyor değil mi o da?
Tabii tabii e, bizim alanımız ama cildiye hekimlerinin de tedavileri ama göz çevresine çok dokunmak istemeyen cildiye hekimleri, hakim olmayan, e, onlar bize yönlendiriyor. Biz genellikle onlara e, nanoplazma dediğimiz Plexer e, tekniğiyle e, minik uzaktan e, minik noktalarla, hatta belki ameliyatsız göz kapağı gençleştirmede o cihazı görmüşsünüzdür. E, hafif yakıyoruz e, ama bu e, bir haftada kabuklanıyor ve dökülüyor. Sonra o milyalar yok oluyor.
Tekrar e, tekrarlayabilir mi bunlar?
E, beslenmesine dikkat etmezse, çünkü çoğu insanda aslında çok yağlı çerez türü, e, hani ya da yanlış krem kullanımı aslında.
Nüks, nüks öyle mi? Hmm. Hmm.
Çünkü e, şu çok önemli, e, yüzümüze kullandığımız kremleri e, bazen açıkçası ben bu konuyu bilmeden önce genç kızlığımda ben de yapardım. Yani bir tane krem alıp tüm yüzümüze uygulardık.
Evet, evet.
Ama göz çevresi çok farklı bir deri. E, o yüzden de erken yaşlanıyor zaten.
Hmm.
Daha incedir, yağ oranı daha düşüktür. Bu bölgeye yağlı bir krem uygularsak cilt altında birikebiliyor. E, bir de çerez vesaire, güneşten korumama, bu tarz çevresel faktörler o milyaların çok birikmesine neden oluyor.
Aa, dikkat etmek.
Biz çok büyük olanları cerrahi de alabiliyoruz. Ama çok yaygın oluyor biliyorsunuz, siz de görmüşsünüz zaten.
Gördüm, evet, çok yaygın e, olanlar var.
Evet.
Sadece şu bölgede üst göz kapağının gözle buluştuğu yerde iri iri birikenler var.
Hmm, bravo. O evet, o çok farklı. Onun ismi ksantelezma dediğimiz. Orada kolesterol plağı birikiyor aslında.
Aa, evet.
Evet. E, çok güzel e, bir konuya değindiniz onda da. Evet, buradan evet, evet, evet.
Sağlığın bir şeyi mi o? Göstergesi mi? Hmm, aynı zamanda.
Şöyle e, yapılan çalışmalarda aslında yüzde yirmi hastada kolesterol yüksek bulunmuş. Ama yüzde yirmi de çok az değil yayınlarda. E, şöyle o tarz bir problemi olan bir hasta varsa buradan da en azından e, bilgi vermek adına, uyarmak adına kolesterol e, düzeyine mutlaka baktırsın. Çünkü orada kolesterol birikiyorsa biliyorsunuz ki e, damarlarımızda da birikebiliyor.
Mutlaka. Yani bir göz kapağı estetiğinden nereye geldik?
Evet,
E, kolesterolün habercisi olabilir. Aman e, dikkat uyarısı oldu.
sayenizde geldik. Evet, evet, sağ olun.
E, hazır bu konuya gelmişken gözlerimiz aslında gözler yalan söylemez diye şarkılar vardır.
Evet,
Sağlığımızla ilgili de yalan söylemiyor galiba, değil mi?
evet, kesinlikle.
Hani o göz diplerinden pek çok şeyi siz hekimler okuyabiliyorsunuz.
Evet, ayna gibidir.
Örneğin neler?
Ee, evet, bu da çok çok güzel bir soru. Teşekkür ederim.
E, göz arkasına, yani retina dediğimiz yere baktığımızda ki vücudumuzda tek çıplak olarak, yani hiç önünde bir şey olmadan damarı görebilen sadece e, göz dibidir, yani görebildiğimiz yer. Başka hiçbir yerde damar atışını göremezsiniz çıplak gözle.
Hmm.
O yüzden çok değerli bizim için. Bu bize vücudumuzdaki dolaşımdaki e, problemleri, mesela hipertansiyon. E, bazen göz dibi, e, ben tüm rutin muayenemde mutlaka hastanın retinasına bakar öyle gönderirim.
Allah Allah.
Damlasız bile olsa optik sinir ve retinasını kontrol ederim. Orada tansiyon yakaladığımız çok oldu. Damar yapıları biraz daha farklı oluyor. Bunun bulguları var e, kitaplarımızda yazan. E, ve e, sizde tansiyon var mı diye sorarım hastayı. Olmadı dahiliyeye yönlendiririz. E, evet, e, mesela bir e, meslektaşımda ani görme kaybıyla gelmişti.
Ne güzel. Hmm.
Böyle geçici. E, polikliniğime koşa koşa geldi. Hemen dedim otur lütfen bir göz dibi bakalım. Ve inanır mısınız plağı boyun damarından atan plağı, kolesterol plağını orada gördük.
Aha.
Hemen boyun e, ameliyatı oldu ve yani bu çok kurtarıcı bir şey tabii ki. Göz kaybını da engelliyor.
Tabii.
Ee, başka neleri anlayabiliyoruz? Romatizmayı anlayabiliyoruz. Kuru göz olabiliyor. Gözyaşı problemi varsa hastada bunu anlayabiliyoruz. Ee, onun dışında yine e, göz arkasında bir e, virüsle ilgili bir şey geçirdiyse, mesela toksoplazma dediğimiz kedilerden geçen, yıllar önce geçirmiş. Bir bakıyoruz göz arkasında, siz geçirdiniz mi diyoruz. Hiç haberim yoktu diyor. Ve dediğiniz gerçekten çok doğru.
Teşhis ediyorsunuz.
Ee, evet, gözler e, bir ayna bizim için.
Evet, bazı tümörler, beyin tümörleri vesaire gibi hep duyduk, duyduk bunları.
O yüzden evet, evet, benim unuttuklarımı da siz tamamlıyorsunuz.
Evet, harika.
Harika, evet, evet, evet,
Yani bir göz kapağı estetiği deyip geçmeyelim. Aslında sağlığımızın en temel e, dışa vurumu diyebiliriz gözlerimizin e, bu e, görseli açısından.
evet, kesinlikle.
Hem o göz kapaklarının düşmesi, hem etrafındaki o bezecikler, yağ bezecikleri, tabii tıbbi ismini benim sizin gibi bilmem olanaksız.
Hı hı. Evet, evet,
Bunları görenler, aynada bunları keşfedenler mutlaka hem sizin gibi bir hekime başvurmalı, hem de bazı kan sayımlarını vesaire tetkiklerini illaki yaptırmalı, onu anlıyoruz.
evet, kesinlikle.
Şimdi sizi yakalamışken göz kapağı estetiği çok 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 önemli, onu öğreniyoruz da. Ee, geçenlerde bir yerde mi okudum, bir yerde kulak misafiri mi oldum bilemiyorum. Göz rengini değiştirebiliyorlarmış diye bir şey okudum, şaşırdım. Biz lenslerle onu yapıyorduk değil mi?
Evet, evet, hepimiz bir dönem takmışız.
Yeşiller, sarılar, renkler.
<laughs> Evet, evet.
Ben de taktım. Ee, bir ela tutkum vardı babamın <laughs> gözlerinden dolayı.
Hı hı.
Dur bakayım ela nasıl olur diye takmıştım ama tabii kişinin doğası neyse aslında o güzel galiba.
Evet, evet, kesinlikle.
Öbürü biraz tam e, tam doğalını Ayarlayamadılar zannediyorum lenslerde, değil mi?
Evet, e, aynen öyle. O yüzden işte bu yapay iris dediğiniz gibi renk değiştirme çıktı. E, ve e, dediğiniz çok doğru. Ben de e, taktım, takanlardanım hani genç kızken. E, benim de bir yeşil olma hevesim vardı. Ama baktığınızda gerçekten bir uzaylı gibi. E, çünkü o derinlik hissi yok.
Evet.
Çünkü bizim saat gibi e, düşünürsek gözümüzü, aslında saatin kadrajı derinlik veren bir şey. O makine kısmını gördüğünüz kısım.
Evet, evet, evet.
Ve e, onu da oraya yerleştirmek mümkün değil kontak lensle. Biz e, tabii ki e, dünyada bunu araştırıp e, yapay iris çıkarıldı. E, ve bana da çok soru geliyor her yerden. E, takıyor musunuz, yapıyor musunuz?
Göz rengimi değiştirebilir miyim?
Ben e, etik olarak yapmıyorum. Çünkü e, sağlıklı olduğunu düşünmüyorum ki acil çıkarımlar oldu dünyada.
Hmm.
E, çünkü yabancı bir maddeyi e, ön tarafa takıyorsunuz. Yani biz mesela göz içi merceğini olduğu yere ve gerçek orijinal yerine ve e, bir reaksiyon yaratmayacak materyaldedir.
Hmm.
Ama bu, bu tabii ki takdir ederseniz bir e, biyomedikal mühendisinin yaptığı bir boya bile olsa sonuçta yabancı maddeler içeriyor. Ve iris bizim e, gözde aslında en böyle e, kaprisli diyeyim. Kaprisli, e, ben hep öyle tanımlarım. E, kaprisli dokumuzdur. Ameliyatta biz ona dokunmak istemeyiz, biliyor musunuz? Çünkü ona dokunursanız komplikasyon da arkasından gelir. Yani ona dokunduğunuz zaman pigment deşarjı yapar. Bana neden dokundun? Direkt pigment.
Allah Allah, ne enteresan.
Dolayısıyla buradaki renkli e, e, iris, e, yapay irisi onun üzerine yerleştiriyoruz. Ve o eski irisimiz bir reaksiyon oluşturuyor.
Aa,
Dolayısıyla hasta glokomla, üveit atağıyla, bunlar acil çıkarıldı hep.
pek çok. Aa, e, peki e, o zaman şunu sorayım hemen, e, yeri geldi laf lafı açtı. Akıllı lensler diye halk arasında biliyoruz. Onların çok özel ismi var biliyorum.
Evet.
O akıllı lenslerin takıldığı yerle gözün rengini değiştirmek için kullanılan lensin takıldığı yer birbirinden farklı o halde.
Evet, kesinlikle.
Aa, çok ilginç.
Evet.
Onun için akıllı lensler çok güzel çalışıyor gözümüzde.
Evet, evet. Bir de e, kabul edilebilir materyalden. Yıllardır, e, kaç yıl oldu göz içi merceği ilk e, çıkalı bayağı kırk elli yıl oluyor. E, ilk göz içi merceği takılalı. E, yıllardır var. Sadece e, merceklerin e, geliştirilmesi, biyo, biyomedikal mühendisliği ile e, bu trifokaller çıktı biliyorsunuz, akıllı mercekler, ultraviyoleye karşı olanlar, yani çeşitlendirildi. Aslında yıllardır deneyimimiz var bu konuda.
Hı hı, çok güzel. Tekrar göz kapağına gelelim mi?
Tabii siz istersiniz.
<laughs> E, görme bozukluklarında bu e, göz kapağı ameliyatlarının bir tesiri olabiliyor mu acaba? İşte bulanık görüyorum, çok rahat göremiyorum, yan tarafa bakıyorum, öbür tarafa bakıyorum. Ne tür şikayetler olabiliyor?
Evet, e, şöyle e, genellikle hasta görme alanını, yani buraya bakarsınız görürsünüz ama bu taraftan düştüğü için genelde yanlardan en fazla kaşta öyle, kaşta düşüklüğü varsa o zaman genellikle buradan gelen hareketi hasta göremeyebilir.
Hmm.
Bu e, yolda hani trafikte sıkıntı, araba kullanırken evet çok kapanmış hastalara e, genellikle bu e, şikayetle müracaat ediyorlar.
Araba kullanırken
E, onun dışında e, tabii ki sadece estetik değil, tiroid e, hastalıklarında da göz kapağı bu sefer tam tersi retraksiyon dediğimiz hiper, yani çok fazla tiroid hormonu çalışırsa kapağımız açılıyor bu sefer de.
öyle mi? Göz mü irileşiyor?
Evet, bu da neye neden oluyor? Ee, göz kuruluğu artı bulanık görme. O kadar güzel konulara değindiniz ki teşekkür ederim gerçekten. Ee, göz kuruluğu kuruyan gözde bulanık görüyor. Dolayısıyla hasta bununla bile sadece gelip tiroidini yakaladığımız oluyor.
Allah Allah.
Evet.
Bakın ne kadar büyük mesaj e, içeren bir organ.
Evet. Evet.
Beynimiz, sağlığımız, kolesterolümüz, geçirdiğimiz virüsler,
Evet.
say sayabildiğin kadar işte gözler yalan söylemez derken onu vurgulamış.
Evet. Evet, çok güzel bir slogan. O, evet, çok güzel oldu.
<laughs> Gözler yalan söylemez.
Evet.
Çok ilginç. Siz de çok net, çok güzel anlatıyorsunuz. Bazen e, çok tıbbi terimler peş peşe gelirse e, hem izleyiciler hem biz e, sizlerle söyleşiyi gerçekleştirenler biraz zorlanabiliyoruz anlamakta.
Çok haklısınız. Evet. Evet.
Ama çok güzel, çok tane tane, çok rahat anlattınız.
Teşekkür ederim.
Ne zaman e, yapılmalı bu operasyonlar ve kaç yıl e, gözümüzü e, idare edebiliyor göz kapağı operasyonları?
Evet. Ee, genellikle e, kırk yaş sonrasında, özellikle estetikten bahsedersek kırk yaş sonrasında müracaat eden hastalara e, bir de mutlu geçirmek istiyor elliye altmışa kadar.
Hı hı.
E, biliyorsunuz bir kadının ya da bir erkeğin e, en böyle enerjik olmak istediği, e, yaşamak istediği, güzel görünmek istediği dönemler. E, gençken anlamıyoruz bazen. E, kırktan sonra çok müracaat tabii oluyor ve E, bu dönemde kararlarımızı genelde veriyoruz, operasyon kararlarımızı.
Hı hı.
E, ve e, ona göre e, hani hastayla beraber e, ellili altmışlı yaşta, çünkü yüzle beraber artık iniş oluyor.
Hı.
E, dolayısıyla e, orada artık daha majör opera-, operasyonlara ihtiyaç olabilir. Ama kırk elli arası güzel o anlamda. Mutlu da oluyor hastalar.
Ha, ne güzel. Ne güzel.
Evet, mutlu ayrılıyor.
E, yaptıralım bu kadar kolaysa ne kadar sürüyor iki gözün e, kapağının E, tabii kişiden kişiye değişebilir ama ortalama ne kadar sürer bu operasyon?
Hı hı. Üst göz kapağı çok keyifli oluyor. Her iki taraf için de. Ben böyle e, kliniğimde müziğimi açıp hastayla sohbet ede ede lokal anesteziyle.
Ha öyle mi? Lokal anesteziyle yapıyorsunuz.
Tabii üst göz kapağı, evet, evet.
Aa, şahane.
Üst göz kapağında hiç e, o anlamda sıkıntımız olmuyor. Sohbet ediyoruz hastayla. Hatta tek gözü yapıyor, bazen ayna istiyor benden, bakabilir miyim? <laughs> Ama e, alt göz kapağı dediğim gibi çok komplike, çok farklı.
Ne güzel.
Onu mutlaka e, daha uzun zaman ayırmak, e, belki gerekirse hastaya biraz sedasyon dediğimiz hafif rahatlatıcı ilaç vererek yapmak.
Biraz daha uyutmak, evet.
E, çünkü altta bir de aşağıda hasta görme, görme alanına yakın. Görmek hoş değil tabii ameliyat esnasında.
Evet.
Ama üst göz kapağı, e, o yüzden keyif alıyoruz tabii üst göz kapağında.
E, burada çalışılınca evet. Güzel. Lokal anesteziyle ne güzel.
Evet, evet, aynen öyle.
Müzik eşliğinde sohbet ederek o zaman güzelleşmemek için ve görme sorunlarından, göz kapağından kaynaklanan görme sorunlarından kurtulmamak için hiçbir neden yok. Vallahi bu söyleşiye ben bayıldım. Ee, uzun uzun sürdürmek isterdim ama işaretle süremizin bittiğini uya- konusunda uyardılar.
Ben de öyle. Evet. Hı hı.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olunuz.
Çok teşekkürler.
Değerli izleyicilerimiz, konuğum göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanı operatör doktor Sayın Özgül Uğurtay'dı. Ee, göz kapağı e, cerrahisinden, estetiğinden başlayarak biraz da gözümüzün bize neler söylediğini konuştuk. Yeniden görüşmek dileğiyle, esen kalın.